Bundan sonraki süreçte, yani iyileşme sürecinde üniversitelerimize çok kritik roller düşmektedir. İllerin tekrar kalkınmasında üniversitelerimizin ve bilim insanlarımızın kuşkusuz çok büyük katkıları olacaktır. Önümüzdeki süreçte gerek depremzedelerin psikososyal rehabilitasyonu, gerekse de toplumun yeniden inşasında üniversitelerimizin kendilerine düşen sorumlulukla hareket edeceklerine inanıyorum. Kurulumuz tarafından Kahramanmaraş merkezli depremin ülkemiz genelindeki etkileri, depremden etkilenen vatandaşlarımız ile öğrencilerimizin barınma durumları, sosyal koşullar ve sürdürülebilir öğretim süreçleri gibi birçok faktörü bir arada değerlendirilerek 2022-2023 akademik yılı bahar döneminin uzaktan öğretim yoluyla tamamlanmasının uygun olacağına daha önce karar verilmişti. Bütün çabamız eğitim ve öğretim alanında normalleşmenin mümkün olan en kısa zamanda sağlanmasıdır. Öğrencilerimizin eğitimlerini nitelikten ödün vermeden mümkün olan en etkin, verimli ve kesintisiz bir şekilde sürdürebilmelerini sağlamak için ön lisans, lisans ve lisans üstünde 2022-2023 akademik yılı bahar dönemiyle sınırlı olmak kaydıyla birazdan ifade edeceğimiz bazı kararlar alınmıştır. Değerli vatandaşlarım, bu kararları alırken gerek üniversitelerimizde, gerek sivil toplum örgütlerimizde, gerek uzman ve bilim insanlarımızla gerekli istişarelerde ve değerlendirmelerde bulunarak bu kararları aldığımızı ifade etmek isterim. Ayrıca baştan net bir şekilde dile getirmek gerekir ki alınan kararlar Nisan ayı başı itibarıyla yeniden gözden geçirilerek şartlar elverişli hale gelmesi durumunda uzaktan eğitimin yanında yüz yüze eğitim imkanının da sunulduğu harmanlanmış hibrit öğretim seçeneği de değerlendirilecektir. Bizler için önemli olan üniversitelerde normalleşme sürecinin bir an önce başlamasıdır. Biz inşallah biraz önce ifade ettiğim gibi Nisan ayı başları gibi bu aldığımız kararları yeniden değerlendirmek suretiyle imkanların el verdiği ölçüde bu hibrit veyahut harmanlanmış eğitim sisteminden, yani yüz yüze eğitimi de katmak suretiyle eğitim öğretim faaliyetlerimizin devamını öngördüğümüzü buradan ifade etmek isterim. Aldığımız kararların bir kısmı değerli arkadaşlarım biraz önce de ifade ettiğim gibi uzaktan eğitimle olacaktır. Bunları sizlere şimdi madde madde sıralamak isterim. 2001, 2022, 2023 eğitim ve öğretim yılı bahar döneminin yüksek öğretim kurumlarının yetkili kurullarınca alınacak kararlarla 20.02.2023 tarihinden itibaren başlatılabilmesine. 2. Yüksek öğretim kurumlarımızın her bir diploma programının diploma programlarında yüksek öğretim kurumlarında uzaktan öğretime ilişkin usul ve esaslar kapsamında 6. maddedeki %30 kısıtı dikkate alınmaksızın ilgili programın gerekli bilgi, beceri ve yetkinlikleri kazandıracak önlemleri alarak çevrim içi, eş zamanlı veya çevrim dışı eş zamanlı olmayan uzaktan öğretim yöntemlerini kullanmalarına. Eğitimlerine 3. Eğitimlerine yüksek öğretimde uygulamalı eğitimler çerçeve yönetmeliği uyarınca devam eden programlardaki öğrencilerin bu eğitimlerini yüz yüze sürdürmelerine. 4. Depremin etkilediği illerde bulunan bir kısım üniversitelerin deprem dolayısıyla karşı karşıya kaldıkları sorunların çözümünde akademik ve idari görevlendirme yapma, bilişim desteği sağlama ve ortak çalışmalar yapmak üzere aşağıda anılan üniversiteler ile eşleştirmelerini. Bu bakımdan İnönü Üniversitesi'ni Ankara Üniversitesi ile, Malatya Turgut Özal Üniversitesi, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi ile, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Gazi Üniversitesi ile, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Erciyes Üniversitesi ile, Adıyaman Üniversitesi Atatürk Üniversitesi ile, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi ile, İskenderun Teknik Üniversitesi Necmettin Erbakan Üniversitesi ile, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ile, eşleştirilmiştir. Bu üniversitelerimiz depremden etkilenen illerdeki üniversitelerimize destek olacaklardır. Gerek bilişim altyapısı, gerek idari görevlendirme ve gerek ise diğer hususlarda. Değerli vatandaşlarım, çok kıymetli öğrenciler, tabii bu afet dolayısıyla sadece afet bölgesindeki öğrencilerimiz, öğretim elemanlarımız yahut idari personelimiz değil, sistemin içindeki bütün öğrencilerimiz, hocalarımız ve idari personelimiz de etkilenmiştir. Bundan dolayı biz öğrencilerimizle alakalı olmak üzere özel öğrencilik konusunda da bazı kolaylıklar getirmek suretiyle öğrencilerimizin mağdur olmasının önüne geçmeyi planladık. Bu bakımdan özel öğrencilikle alakalı da bazı kararlar aldık. Bunu da sizlerle şimdi paylaşmak isterim. Depremden etkilenen illerdeki üniversitelerde veya birinci derece yakınları bu illerde ikamet edip diğer illerdeki üniversitelerde kayıtlı olan öğrencilerden 3. maddede geçen uygulamalı eğitime devam edecek olanların talep etmeleri halinde birinci derecede yakınlarının ikametgahının veya geçici ikametgahının bulunduğu illerdeki üniversitenin eşdeğer diploma programlarında özel öğrenci olarak bu eğitimlerini alabilmelerine, bahar dönemi sonunda başarılı oldukları uygulamalı eğitimlerin eksiksiz olarak kredi yükünden düşülmesine, kendilerinden ayrıca eğitim ve öğretim ücreti talep edilmemesine karar verilmiştir. Bunun yanı sıra biraz önce de ifade ettiğim gibi öğrencilerimiz gerçekten bu deprem dolayısıyla ciddi bir şekilde etkilenmiş bulunuyorlar. Elbette ki arzu ettiğimiz öğrencilerimizin tamamının ikinci yarı yıl, yani bahar yarı yılında eğitim öğretime iştirak etmeleri veya katılmalarıdır. Ancak katılma konusunda muhtelif mücbir sebeplerle iştirakı mümkün olamayan öğrencilerimiz de olabileceklerdir. Bu bakımdan kayıt dondurma konusunda da bazı kolaylıkların getirildiğini ifade etmek isterim. Aldığımız bu konudaki kararımız şöyledir. Yüksek öğretim programlarında kayıtlı olan ve talep eden öğrencilerin ilgili yüksek öğretim kurumlarınca bahar döneminde kayıtlarının dondurulmasına ve bu sürenin programın azami öğrenim süresinden düşülmemesine, Karar verilmiştir. Ayrıca değerli arkadaşlarım, öğrenim ücreti konusunda da vakıf üniversitelerinde okuyan öğrencilerle de alakalı bir tavsiye kararımız var. Bu bakımdan vakıf yükseköğretim kurumlarımızın depremden etkilenen illerde birinci derecede yakını vefat eden veya birinci derece yakınlarının ikamet ettikleri konutları yıkılan ya da hasar gören öğrencilerinin ödenmemiş bahar dönemi taksit ödemelerini güz dönemine kadar ertelemeleri ve eğitim öğretim ücretleri, burs ve barınma ihtiyaçları konularında ayrıca kolaylık sağlamalarına karar verilmiştir. Bunun yanı sıra bildiğiniz üzere 2022-2023 güz dönemi sınavlarına katılamayan öğrencilerimiz var. Bunlarla da alakalı bir karar aldığımızı ifade etmek isterim. Ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarda kayıtlı öğrencilerden 6 Şubat ve sonrasında 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı güz dönemine ait final, bütünleme, mazeret, tek ders gibi sınavları ile lisansüstü programlarda yeterlik veya test sınavı olup katılamayanlar için söz konusu sınavların ilgili yükseköğretim kurumu tarafından belirlenecek ileri bir tarihte yapılmasına karar verilmiştir. Alınan kararların başta öğrencilerimiz olmak üzere öğretim elemanlarımıza, üniversitelerimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlarım, buradan bir kez daha ifade etmek isterim. 2022-2023 bahar yarı yılına eğitimde uzaktan öğretim usulüyle geçiyoruz. Bununla beraber inşallah önümüzdeki günlerde Nisan ayı gibi gerekli düzenlemeleri tekrardan gözden geçirmek suretiyle imkanların el vermesi, elverişli hale gelmesi durumunda yüz yüze eğitim olanaklarının da buradan değerlendirileceğini ifade ederek hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunarım.